Amatör bağlamacıları getireceğiz karşınıza.
Şimdi kınalı kuzularımız için.
7'den 70'e yaklaşık 100 kişinin çaldığı, bağlama çaldığı bu klibin çekimleri Türkiye'nin ilginç yerlerinin yanı sıra Amerika, Çin, Rusya ve Hollanda'da gerçekleşti. Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü için hazırlanan Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde bir araya gelen Sazdan Adam grubu, onların bu güzel performansı ardından kısa bir ara, sonra yine buradayız.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
100 yıl oldu şehitler can.